Merhaba arkadaşlar. Krampon alırken hangi kramponun elit, tam prof, yarı prof ve amatör olduğunu anlayamıyorsanız size bunu anlatacağım. Nike'ın Phantom serisinden başlayalım. Prof sporcuların tercih ettiği Elite serisi tam prof krampondur. Model etiketinde Pro yazıyorsa yarı prof bir krampondur. Akademi yazıyorsa amatör bir krampondur. Club yazıyorsa o serinin en alt düzey kramponudur. Bu saydığımız Elite, Pro, Akademi, Club sıralaması Nike markası için geçerlidir. Şimdi de Adidas kramponlarını sıralayalım ve Predator serisinden devam edelim. Model etiketinde bir yazıyorsa bu prof sporcuların tercih ettiği tam prof bir krampondur. iki yazıyorsa yarı prof bir krampondur. üç yazıyorsa amatör bir krampondur. dört yazıyorsa o serinin en alt seviye kramponudur. Oradan koşarak uzaklaşabilirsiniz. <laughs> Bu krampon da benim aldığım Mercurial serisinin Superfly dokuz Elite modeli. Şiddetle tavsiye ederim. Harika bir krampon. Diğer önemli bir detay da hangi zemine hangi kramponu almalıyım? Krampon modelinin en sonunda F G, A G, H G ve S G yazar. F G yani Firm Ground gerçek çim kramponudur. A G yani Artificial Grass suni çim kramponudur. S G Soft Ground yağmurlu, balçık zeminlerde kullanılan çivili kramponlardır. H G Hard Ground ise sert zeminlerde, futsal zeminlerinde kullanılan futsal ayakkabılarıdır. Suni çimde de F G'yi kullanabilirsiniz. Bir sıkıntı yaratmaz. A G'nin F G'den farkı dişlileri daha az ve, e, daha kısadır. Prof kramponların amatör kramponlardan temel farkı çok daha hafif olması ve, e, son derece kaliteli malzemelerden yapılmış olması ve ayağı çok iyi sarıyor olmasıdır. Umarım bu video sizin için açıklayıcı olmuştur. Vurduğunuz gol olsun.